Geldik. Evet, taktiklerden bugün ne var? Özel üçgen bulma. Bunu iyi dinle kardeşim. Çünkü bu benden başka bir yerde yok. Ne diyor bu? Şimdi özel üçgen bulmakta zorlanıyorsan, daha doğrusu ezberlemekte zorlanıyorsan yapacağın olay şu. Bak, tek sayılarda karesinin yarısı, çift sayılarda yarısının karesi. 3'ün karesi kaç? 9. Ne dedik? Yarısı. 2'ye böldün 4,5. 4,5'un altındaki sayı kaç? 4, 5. Ne üçgeni çıktı? 3, 4, 5. Değil mi? Bence de. Hadi gel bak. 5'in karesi kaç? 25. 2'ye böldün 12,5. 6 kaç? 12. Üstü kaç? 13. 5, 12, 13. 7. 49, 24,5. Aynen. 6 kaç? 24. Üstü kaç? 25. 7, 24, 25. Aynısını yap. 49, 81. 2'ye böldün. Ne geldi canım kardeşim? 40,5, 40, 41. Çiftlerde ne diyor? Yarısının karesi diyor. Yarısı kaç? 4. Karesi kaç? 16. 16'nın üstündeki sayı kaç? 17. Altındaki sayı kaç? 15. 8, 15, 17. 2'ye böl. 6 karesi 36. Üstündeki sayı kaç? 37, 35. Tamam, bunda ne yapıyorsanız yapın.